Merhaba arkadaşlar, bugün PES 2021 Mobile'da Radamel Falcao'yu çıkartmaya çalışacağız. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Hemen videomuza başlıyoruz. Ondan önce size kadromu göstermek istiyorum. Süper bir kadrom var. Savunmada kalede Muslera, savunmada Ömer Bayram, Luyindama, Marcao, Omar, El Abdullahi. Orta sahada Kevin De Bruyne, Elif Elmas, ileride Neymar, Messi, Sadio Mane ve Lewandowski'li kadrom. Şimdi Radamel Falcao'yu çıkartmaya geçelim. Bakalım Radamel Falcao gelecek mi? Ve zaten Radamel Falcao'yu verecek herhalde. Ve o geliyor. Bakalım. Evet. Siyah top geldi. Sarı top değil, siyah. Radamel Falcao siyah geldi. Sarı bekliyordum, siyah geldi. Radamel Falcao siyah. Siyah Radamel Falcao geldi. 87'lik Radamel geldi. Of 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 of. 87'lik Radamel Falcao. Of of of, neler oluyor. Müthiş bir kadro oldu. Şimdi hemen onu 11'e alalım. Falcao'yu 11'e almazsak şimdi olmaz. Of of of, 87'lik Radamel Falcao. Arkadaşlar şimdi Falcao'yu fullleyelim bakalım. Kaç olacak? Hemen Falcao'yu, Radamel Falcao fullleyelim bakalım kaç olacak. Şu 42 binlik özel antrenörden iki tanesi yeter bence. Bence en az bir 90-95'e yakın olmasını bekliyorum ben. Bakalım kaç olacak Radamel Falcao. 93 oldu. Güzel olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmenizi, abone olmanızı bekliyorum. Lütfen abone olun, beğenin, like atın. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Lütfen abone olup bildirimleri açın. Yakında süper videolarla karşınızda olacağım. Abone olun, bildirimleri açın. Beklemede kalın. Geliyoruz.